2008 yılında ben asıl koruma görevine, Genelkurmay 2. Başkanı koruma görevine seçildim. Orada görevimi toplamında 3,5 yıl ifa ettim. Son işte 4-5 ayı Hulusi Akar Paşa'yla geçti. O süreçte biz görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalışırken birdenbire bir tasfiye süreci başladı. Atamam çıktı. Özel Kuvvetler Destek Grup Komutanlığı'nda Hizmet Takım Komutanı olarak çıktı. Ama Hizmet Takım Komutanlığı bizim için, yani özel kuvvetlerde çalışan için bir kızak yeri. Kimsenin gitmek istemediği bir pasif bir görevdi. En son atamam da lojistik şubeye verildi. Oradaki amirim de binbaşı Şükrü Seymen'di. Astığım astık, kestiğim kestik. Böyle diktatör bir yapıya sahipti. Daha farklı şekilde üzerime gelmeye başladı. Sen bütün çalıştığın birimlerde böyle yalan söyleyerek izin kullanmaya çalışmışsın, izin kullanmışsın. Ve iftiralar atmaya başladı. Sonra benim mal varlığımla ilgili ifadeler kullanmaya başladı. İşte sen işte bu evi nasıl aldın? İşte bu arabayı nasıl aldın? İşte eşin ne işte şeyde çalışıyor böyle. Yani böyle anlam veremediğim, böyle kendi de bilemiyordu yani yani bilmiyorum, ben anlam veremiyordum yani. Bir 6 ay kadar beraber çalıştık. İlk atama döneminde de hiçbir şey yok ortada. Benim özel kuvvetlerden atamam çıktı Urfa'ya. Özel kuvvetler bünyesi dışına çıkartıldım. Bu yapılanları, yaşananları gururuma, onuruma yediremediğim için de direkt özel kuvvetlerdeyken de istifa dilekçemi verdim. Urfa'ya katılmadan silahlı kuvvetlerden ayrıldım. Şu an 15 Temmuz'dan sonra bütün taşlar yerine oturdu. Bu isimler belli oldu. Benim gibi belki birçok arkadaşım da bu şekilde özel kuvvetlerden tasfiye ettiler. Orayı ele geçirebilmek için. İstifa süreci ve sivil hayata çıkış iyice beni psikolojimi alt üst etti. Hayata tutunmaya çalıştık. İşte köyümüz var. Yumurta satıyoruz burada. Böyle hayatımızı devam etmeye çalışıyoruz. Asker elbisemi bir yıldır hiç çıkartmadım. Her geldiğimde burada bunları giydim. Bu şekilde hayatımızı devam etmeye çalışıyoruz. Beni şu an özel kuvvetlere alsalar hemen hiç düşünmeden, tereddüt etmeden giderim, görevin başına devam ederim.
Hakimiyet milletindir. Ensonhaber.com.